Selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Ben Hüseyin Güldağ. YouTube kanalıma hoş geldiniz öncelikle arkadaşlar. Arkadaşlar dağdayım gördüğünüz gibi. Eve doğru gidiyorum. İkindi oldu. Bayağı vakit oldu. Oruçla tuttuğumuza yorulduk. Eve doğru gidiyorum. Eve yakınlaştık arkadaşlar. Aşağılardayız. Hey! Buranın adı Oturumdaş arkadaşlar. O kamerayı da açayım ben size Oturumdaş'ından. Köylüler bilir burayı. Evet arkadaşlar, Oturumdaş dediğimiz yer bura. Hey! Davar bayağı eziyet etti bugün. Dün çekemedim arkadaşlar. Dün kar yağıyordu, yağmur yağıyordu. Bugün hava iyi. Bayağı bir sıcak bugün de. Dün ama acayip soğuk vardı. Donduruyordu, ıslandık. Kuru bir yanımız kalmadı dün. Hey! Dün bayağı eziyet etti. Akşam akşama doğru geldi ikindinin sonu. Bakın arkadaşlar, tepeden görüntü. Kızılçal Mahallesi. Konya, Bozkır, Sorkun, Kızılçal Mahallesi burası. Bura benim mahalle. Bölük bölük mahalleler. Çolaklar var, Toplar var, Sorkun Mahallesi var. Heseli Mahallesi var. Yukarıda Karacasar var. Hey! Arkadaşlar yemek videoları atacağım. İsterseniz hakkınız kalabilir ama istemezseniz yorumlara yazın istemiyoruz diye. İstiyorsanız evet istiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. İstemiyorsanız hayır istemiyoruz deyin. Hakkınız kalmasın, günaha girmeyeyim ben de. Ona göre yemek videoları çekip atacağım. Yorumlarınızı okurum. Ona göre onaylayacağım. Günaha girmeyelim arkadaşlar. Oruç günü. Hey! Herkesin Ramazan'da kutluyorum bu arada. Hey! Oğlakları gene saldım bugün. Alışsınlar gayrı keratalar. Yayla göçü yaklaşıyor. Şşt! Bakacağız gayrı. Hava, hava serin oldu mu fazla sokulmazlar. Sıcak oldu mu acayip sokulurlar. Sıcakta gölgelere sokulur. Sersem sersem kalırlar. Yanlış manlış bir şey konuşursak kusura bakmayın arkadaşlar, daha acemiyiz. İdare edin artık beni bu kadarlık. Alışacağız da acemiyiz. Yeni alışıyoruz daha. Hey! Hey! Yürüyün gari. Şşt!
Sabah saat sekizde salıyoruz. Akşam altı buçuk, altı, yediye doğru. O vakite kadar gidiyoruz. Dağda kalıyoruz. Oruç da tutuyoruz. Çok sıradık mı bağım geliyor öğlen, ben gidiyorum. Öyle sırayla kendi işimize rahatça yapıyoruz. Kendi işimiz olduğuna göre kendi kafamıza göre takılıyoruz. Hey ya! Burası da eşek yolu arkadaşlar. Adam yolu. İnekler sürerler. Ot işliğe giderler yukarılara eşeklerle. Oturum taş dedikleri yer bura. Ağaçlar da açıyor gayrı yavaşça. Ağaçlar açtı mı iyi olur tabi, mallar karnında iyi doyurur. Bu davar kısmı ağacı sever. Ağaçlar ağır bulur kalır. Koyun otu yayılmayı sever. Koyunun kafası hep yerde olur, ot yer devamlı. Davarın tepeye bakar yani var mı diye. Şöyle de göstereyim manzarayı. Hey! Buralar bağmış önceden. Doğana diyoruz bu tarafa. Burada oturum taş diyoruz zivre. Taş kayanın içi. Şşş, geçi! Hey! Dediğim gibi arkadaşlar, yemek videosu istiyorsanız evet istiyoruz diye yorumlara yazın. Ona göre cevaplayacaksın, bakacaksın hani. Okuyacaksın, ona göre yemek videoları atmaya çalışacaksın. İstemiyorsanız atmayacaksın, günaha girmeyelim. Şimdi hakkınız çeker. Biz de köylerden size bir şeyler izle, izletmeye çalışacağız tabi. Haydi kızım. Hey! Havalar ısınmasıyla yılanlar da çıkıyor arkadaşlar bu havada. En sevmediğim de yılan bu dağlarda. Yüzü soğuk tabi yılanların. İlle de adam görse de görmese de korkuyor bu yılandan. Şimdiye kadar iki hafta yılan oldu işte. iki haftadır çıktı yılanlar. Üç dört tane gördüm. Bir tanesine baktım gidiyordum, tam taşın içindeymiş. Fış diyor, kafayı bir kaldırıyor bana. Hemen taş vardı elimde. Hemen değnek var elimde şimdi. Değneğe bir vurdum. Aşağı doğru kaydı hemen. Yaralandı ama. Hemen taşı aldığımla iki de taş vurdum beline. Beli kırıldı. Beli kırıldı bir yere gidemez. Beline vuracaksın ilk önce yılanın. Daha da öldürüyorsunuz tabi gördük süre. Malı sokar. Bizi sokar. Basa yazan. Vurduk sıra kafa kaldırıyor adama. Fış diyor, kafayı kaldırdık sıra.
Kendine güveniyor tabi. Kepir yılanı böyle kepirli yerlerde çok oluyor. Hey! Aşağı doğru inelim arkadaşlar. Orada bu daha başlayalım. Oturumdan taşından sallandık arkadaşlar. İnip gidiyoruz eve doğru. Saat bayağı ilerledi. Hey! Yukarılarda darmadağın inip gidiyor davarlar şu an. Bakın arkadaşlar, adamlar arbılıyor böyle geçilerimiz maşallah. Tepelerindeki güzel dallarını yiyeceğiz diye. Hem öbür arkadaşlarına destişi karnını doyurması için yardım ediyorlar. Hey ya! Hey! Şşt! Aşağılar bahçe tabi, aşağılara kaçırtmayacağız. Aşağılara, aşağı tarafından gidiyoruz davarın. Aşağı bahçeler var, fidanlar var. Oralara kaçı kaçı verin. O yüzden aşağı tarafından gidiyoruz. Yukarı dökülür gelir. Buralardan gelip gideriz işte biz her gün. Şşt! Hey! Hey! Şöyle oturayım arkadaşlar ben de. Suradık bayağı. Evet arkadaşlar, daradı davarımız karşıyı. Dökülüp gidiyor eve doğru. Ben de arkalarına bakıyorum. Köpekler de yukarı taraf boğaz, oraya bakıyorlar. Yukarıdan boğaz iniyor, sel boğazı. Canavar boğazlı yerlerden siner. Hemen sürür kaptığıyla gider. Hiç şey yapmaz, ürkütmeden aldığıyla bir gittiği bir olur. Köpekler de o boğazlara takip ediyor bildikleri için. Kurt, kurt demiş arkadaşlar. Kuyruğum olmasa demiş, eşek bokunun ardından sinerim demiş. O yüzden çalının her şeyin ardından siner bu. Sürünerek davarın içine girer. Hiç belli olmaz. Görünmez çünkü. Bizim davarlar da gidiyor darada aşağı doğru. Uzayıp gidiyorlar böyle. Köpeklerimiz yukarı tarafına bakıyor. Ben de aşağı tarafına. Eve doğru gidiyoruz arkadaşlar işte bugünlük de böyle. Hey! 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 Hey ya! Hey!
Evet arkadaşlar, davarım geldi buraya yattı. Doğan Doğan Ağa dediğimiz yere. Yattı gitti buralara. Yorulmuşlar. Ben de yoruldum tabi. Burada açayım dedim kanalı. Dıkı konuşma yapalım dedim. Dıkı yatsınlar, vakit olsun dıkı da. İftara çok. Bir saat, bir buçuk saat falan var iftara. Dıkı dinlensinler, ben de dinleneyim. Ağırlar zıvır oldu. Ot yediklerine şar şar sütük salıyorlar. Bir şey yapmıyorlar. Ağırlar ıslah oluyor. Yattıkları yer çamur, zıvra. Rahat edemiyorlar. Burada bari yatsınlar dıkı. Eve gidesiye. Evde kardeşim var arkadaşlar. Adı Merve, büyük kardeşim. Bir de ufak var Yusuf. Ortanca kardeşim Manavgat'ta doğum yaptı. Annem onun yanına gitti Manavgat'a. O yüzden büyük kardeşim geldi yemeklere yardım etmeye. Biz de bağımlı ağırlara, bacalara bakıyoruz. O yüzden büyük kardeşimiz evde yemek yapıyor bize. Oruç olduğuna yardım ediyor annem gelesiye kadar. Koş koş. Az daha yat bakayım. Yatsınlar, götürelim gidelim arkadaşlar eve gayrı. Doğan Ağa, Doğan Ağa dediğimiz yerdeyiz. Koş koş. Doyuyor artık davarlarımız Allah'a şükür. Ağaçlarımız açtı, yeşerdi gördüğünüz gibi kamerada. Otlar büyüdü dünkü yağan yağmurla şeyle. Ağırlar ama girilmeyecek şekilde gidiyor ağırlar. Devamlı sütük salıyorlar şar şar. Ağırlar göl oluyor adeta. Yattıkları yer su olduğuna göre kendi de rahat edemiyor. Buraya kaldırmayı düşünüyorum gece artık davarı. Burada yatıracağım. Başında yatacağız. Bakalım. Burada yatmayı düşünüyoruz gece. Ağırda rahat edemiyor. Hayvanları rahat ettireceğiz tabii biz de. Elimizden gelen her şeyi yapacağız hayvanlarımız için. Dediğim gibi bağım öğlene kadar bağım gider. Ben giderim yanına. Çanta almıyoruz. Çanta alıyoruz da içine azık mazık bir şey katmadığımız artık. Çantayı alıyoruz geç kuzular diye. Poşet katıyoruz. Onları ayarlıyoruz çantayı aldığımızda.
Ceket meket almadık bugün, bayağı sıcaktı. Dün ama ceketten meketten geçirdi yağmur. Hala kar yağıyor, dün tepelerle ağardıydı kardan. Yağmur, kar. Acayip dün. Acayip bir soğuk vardı dün arkadaşlar. Öyle anlatayım size. Az erken gittim tabi, vakitler evdeydim dün. Bugün hava iyi olduğuna dağıtıyoruz. Ahırlar tabi burada da kıyattı mı iyi olur. Ahırlar sütü olduğuna sıyırıyoruz ama gene de vardı öyle. Salıyor sütü, tamam ısla diyor hemen. Ahırların altı da beton. Bir yere gitmiyor. İrkilip kalıyor çukurlara. Onları da sabah ben temizliyorum. Öğlene kadar inekleri, şeyleri, ahırları görüyorum. Babamın yanına çıkıp gidiyorum. Babam geliyor eve. Ben getirip geliyorum davarı. Öğlene kadar babam. Öğlen sonra ben gidiyorum. Oruçta tabii zorluk olmasın diye. Böyle şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Oğlaklarımızı da alıştırıyoruz artık. Doymasa yatmaz davarlarımız. Doyuyor Allah'a şükür. Akşam yemeğinde görüşürüz arkadaşlar. Dediğim gibi yemek istiyorsanız yemek videoları şeyler. Evet istiyoruz deyin, yoruma yazın arkadaşlar. İstemiyorsanız hayır istemiyoruz deyin. Ona göre bakacaksın, onaylayacaksın. Yemek videoları atmayacaksın. Biz de oruç tutuyoruz şimdi, günaha girmeyelim. Bir yandan sevap kazanıyoruz, bir yandan günaha girmeyelim arkadaşlar, hakkınız kalır. Helal edin attık sıra. İstiyorsunuz öyle şeyler, köy sofrası. O yüzden evet istiyoruz, hayır istemiyoruz diye yorumlara bakın. Hangisi çok gelirse ona göre ayar geçeceğim. Bakalım arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, evde görüşürüz. Ben davarlarım yavaşça süreyim. Bayağı vakit oldu. Evde de işimiz var şimdi. Evde kimse yok. Babam var. Annem olmadığına ineklere mineklere bakacağız şimdi. Oğlaklarımızı emiştireceğiz. Analarını sağacağız. Selermesinler diye. O çok olduğuna sütleri çoğalıyor keçilerin. Karnı, oğlaklar durmadan emiyor. Karınları da şişiyor. Eridemiyor, karnındaki peynirleme oluyor topaç topaç. Ondan sonra ölüyor oğlaklarımız. O yüzden sağıyoruz, fazla emmesin. Az emsin, eritsin hemen diye. Her şeyin azı yarar. İşte tabi. Az az emecek, eritecek, gene emecek. İki tane oğlağımız aslında geçen dağdan getirdiklerim çok emmiş gene. Bakalım, umarım iyileşir. Elimizden gelen şeyleri yapıyoruz, tedavilerini, iğnelerini. Anladığımıza, içinde büyüdüğümüzü anlıyorum iyi kötü bayağı. O yüzden kurtarıyorum, çoğunu kurtarmaya çalışıyorum, kurtarıyorum da.
Onları sağıyoruz işte vardığımızda. Köpeklere veriyorum ilk başta sağdığım ağzın sütünü. Ağzı köpeklere içiriyorum. Tabi onlar bana bakıyor, ben de onlara bakmam gerek. Yalın içine varıyorum, veriyorum ağızları. sekiz on geçi sağıyorum. Hemen hemen dört beş kiloyla ağız oluyor. Veriyorum köpeklerime, içiyorlar. Ben onlara bakıyorum ki onlar da bana baksın dağda tabi. Onlar da bana bakıyor dağda. Her şeye bakıyor malımıza. Ben onlara bakmazsam onlar da bana bakmaz. Dağda görüyorsunuz onlar bana iyi bakıyor. Onlar, ben de onlara iyi bakıyorum tabi. Ağızları veriyorum. Yallan içine döküveriyorum. Benim köpekler koyu yağ yemiyor arkadaşlar. Söyleyeyim de. Cıvık az şöyle tam karar olacak. Tam koyu yağlı oldu mu sevmiyorlar. Öyle bir şeyler var benim köpeklerin. Az normal olacak. Şapırda şapırdarak yiyecek. İçine de döküyorum ağızlarını tabi. Tatlanıyor. Etini de veriyorum arada. Şey, mal melal öldü mü lan. O etlerden de yiyorlar. Bakımları iyi köpeklerin. Ben bakmasam bana da bakmazlar dağda zaten görüyorsunuz. Bakıyorum ki bakıyorlar bana arkadaşlar. Haydi arkadaşlar evde sofrada görüşürüz. Bu kadarlık bu kadar yeter. Evet arkadaşlar soframızın başına geldik. Ağırlarımızı gördük. Kardeşim Merve sofrayı hazırlamış. Bakalım ne var. Kuzu göbeğimiz var arkadaşlar, kavurmuş. Tıkı bulduyduk. Kuru fasulyemiz var. Pilavımız var. Bir de keşli bitiğimiz var arkadaşlar. Ebem yapmış, yollamış. Eline sağlık. Ezenimiz de okunuyor arkadaşlar. Ezeni de dinlettireyim ben size.
Allahu Ekber, Allahu
Aziz Allah, aziz Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şuradan da bakın.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allah herkesin tuttuğu orucu kabul etsin arkadaşlar.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Evet arkadaşlar, ekmeğimizi yedik. Karnımızı doyurduk. Allah çok versin. Bugün de karnımızı doyurduk arkadaşlar. Allah herkesin tuttuğu orucu kabul eylesin. Bugünlük de böyle oldu arkadaşlar. İdare edin artık. Olduğu kadar. Kendinize iyi bakın. Karde Yağmur var orada. Kardeşim var, babam var.
Bay bay de.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Sağ olun, Allah razı olsun. Olun.
Bay bay de. Bay bay de.
Teşekkür ederim.
Bay bay de.
Haydi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
İyi günler. Allah'a emanet olun.
Beğenirseniz YouTube kanalıma abone olun.